Kıymetli hemşehrilerim, ben Mahmut Arıkan. Saadet Partisi Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım. Bugün Türkiye'mizin, Kayseri'mizin bir gerçeği depremi sizlerle konuşmak istiyorum. Kayseri'de şu an 10 tane fay var. Bunlar elbette bildiklerimiz. Bilmediklerimizi düşündüğümüzde şunu net bir şekilde ifade etmek zorundayız. Kayseri deprem bölgesinde bulunan bir ilimiz. Bunu tekrar tekrar bu şehre hatırlatmak zorundayız. Depremden korkmamalıyız ama tedbir alınmayan depremden çok korkmalıyız. Kayseri gibi bir deprem bölgesinde Kayseri Büyükşehir Belediyesi sadece depremden sonrası için birkaç basit çalışma yapıyor. Fakat bütün maddi ve manevi kayıpları önleyecek olan deprem öncesine çalışmak. Bunun için bizim 4 tane kırmızı çizgimiz var. Birincisi, fay hatları üzerine ev yapmayacağız. İkincisi, sıvılaşan zeminleri imara kesinlikle açmayacağız. Üçüncüsü, dere yataklarını imara açmayacağız. Dördüncüsü, mühendislik ve müşavirlik hizmetlerinden taviz vermeyeceğiz. Şimdi mevcut belediyelerimiz kentsel dönüşüm adı altında 3 katlı 4 katlı binaları yıkıp aynı yere 10 katlı 15 katlı binalar yapmakta. Peki o zemin ya sıvılaşan zeminse bunlar bizim önem vereceğimiz öncelikli konular olacak. Değerli hemşehrilerim, biz bir şey istiyoruz. Allah göstermesin. Kayseri'de olası bir depremin ardından analar evlatsız, evlatlar anasız kalmasın istiyoruz. Ağıtlar yakılmasın istiyoruz. Kayseri'de deprem konusunda güvenilebilecek, ne gerekiyorsa onu yapan bir yönetim anlayışını bu şehre getirmek istiyoruz. Biz mevcut yönetimlerin aksine depremi ciddiye alan bir yönetimi siz değerli hemşehrilerimize sunmak istiyoruz. Çünkü bizim için önce insan, önce Kayseri.